Testi kırıldıktan sonra yol gösteren çok olur. Biz tersini yaptık. Türkiye yıllardan beri terörle iç içe yaşayan bir ülke. Aşağı yukarı kimsenin can güvenliği olmadığını söyleyebiliriz. Hemen arkamda Büyükşehir Belediyesi'nin bir e, dinlenme tesisi, bir eğlence tesisi var. Ve orada şu anda birinci Ordu Komutanlığı'ndan ayrılıp Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na geçen paşamız var. Ayrıca İstanbul Valisi var, ayrıca Büyükşehir Belediye Başkanı var ve daha başka üst düzeyde resmi yetkililer var. Biz de hemen onlardan elli metre ötedeyiz. Şu anda bize siz kimsiniz kardeşim, burada ne yapıyorsunuz diyen yok. Bodyguard filmini hatırlar mısınız? Şarkıcıyı vurmak için bir kamera kullanıyordu. Şimdi gideceğim, içeridekilere soracağım. Acaba ne tür bir önlem aldılar, ne yaptılar? Bir, bir, bir şey sormak istiyorum ben size. Ee, şimdi güvenlik sorunu var biliyorsunuz devamlı. Demin şu karşı kaldırımdan burayla ilişkili çekim yaptık. Bir Allah'ın kulu da gelip sormadı bize siz kimsiniz diye. Buraya da elimizi kolumuzu sallayarak girdik. Biz yani terörden çok acı çekmiş bir toplumuz. Bunun önlemleri nasıl alınmalı?
Şimdi güvenlik önlemi var ama sizi televizyoncu basın mensubu gördükleri için müdahale etmemişlerdir. Yani
Ama kimse bize kimlik sormadı Sayın Valim.
ha, e, ama ben, yani televizyonla falan dolaştığınız için onun için sormamışlardır. Çünkü bazı arkadaşlarımız bu tip soru muhatap olduğu zaman biraz rahatsız oluyorlar. Belki bundan sormamışlardır.
Anladım. Bodyguard filmini izlediniz mi Sayın Valim?
İzledim tabii, izledim, biliyorum.
Oradaki katil biliyorsunuz kamera kullanıyordu.
Olabilir tabii, olabilir. Yani güvenlik önlemini daha sıkı tuttuğunuz zaman da o zaman tabii rahatsız olan kesim çoğalıyor.
Evet.
Yani olaya bütün herkes sizin gözünüzden bakarsa e tabii güvenlik önlemini uygulamak daha kolaylaşır.